Evet arkadaşlar, Ekşi Mikrofon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gebze halkına at gibi gö... At gibi dön... At gibi giden it gibi döner adlı atasözünü soracağız. Atlı. Evet, çok doğru. Gebze halkına at gibi giden it gibi döner atasözünü soracağız. Bakalım tepkileri ne olacak? At gibi giden it gibi döner sözünden ne çıkarmamız gerekiyor?
Onlar kötü izler bırakır. Öyledir değil mi?
Kötü isten kastın amca.
İşte at gibi gider, bir de dönerken it gibi ise onun izi çok kötü olur. Geldiği istikamet çok kötü gelir.
Ve her şeyin çok kötü olduğu gün ben de ortaya çıkıp işte böyle olur ben size demiştim demeyeceğim. Çünkü ondan sonra da her şey çok daha kötü olacak. Kesin.
At gibi giden it gibi gelir sözünden ne çıkarmamız gerekiyor?
Yani onu da e, at gibi dedi yani şahsiyetli giden şahsiyetsiz olarak sonucu yani bit, bitişi hüsran olur anlamında yani.
At gibi giden it gibi döner sözünden
Aynısı çıkıyor.
aynısı mı çıkıyor? Teşekkür ederiz.
İt, it gibi gidiyoruz işte. İt gibi gidiyoruz biz bak.
Anladım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İşimizi halledemedik bak, it gibi gidiyoruz.
At gibi giden it gibi döner sözü ne için söylendi?
He?
At gibi giden it gibi döner niye söylenmiş?
At gibi mi?
He.
He.
At gibi giden it gibi döner niye söylenmiş?
He, hızlı, şerametli insanlar aynı ata benzer. Hızlı gider, hızlı gelir. Ben he.
Teşekkür ederiz amcam.
Bak dinle. Havada gider bir kartal, kanadın biri birini dartar, sana diyorum pehlivan tuttu yeri parçalar yırtar. Anneler çeker zahmeti, babalar bilir kıymeti, hepimiz ahir peygamber ümmeti. Verelim Muhammed'e selavat. Hadi Allah'a emanet olun.
Salavat vermedim lan. Öyle bir anda girdi ki. Dedim aa tarikat.